Herkese yeni vloguma hoş geldi canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Vlogu geç başlatıyorum güzellerim. Saatlerimiz şu anda 2'ye 10 var. 2'ye 10 var ama ben şimdi başlatıyorum. Çünkü çocuklardan maalesef bazen olmuyor güzellerim. Yani istesem yapabilirim ama o zaman da diğer vloglarımda da <laughs> görüldüğü üzere çok bağırış oluyor. Yani çocukların çok sesleri geliyor. İstediğim gibi konuşamıyorum. O yüzden de geç başlattırdım vlogu. Şimdi ben bir şunları şey yapayım. Bulaşık makinemi boşaltayım. Yemeğimi de ateşe koydum. Pişiyor. Ayaz nein. Nein Ayaz. Ayaz ama nein bak işte bu yüzden çok geç bazen vlogları başlatıyorum veya iki günlük oluyor vloglarım. Çünkü çocuklarla zor oluyor video çekmek güzellerim. Vallahi ben burasını çok seviyorum. Yani bu YouTube işini seviyorum. Ama bazen de olmuyor. Çünkü zor. Gerçekten zor güzellerim. Nein Ayaz. Cız oh. O yüzden vlogu geç başlatıyorum güzellerim. Neyse canımız sağ olsun diyelim değil mi? Siz de bizi böyle sevin. Ayaz nein Ayaz. Şunları bir yerleştireyim ben. Nein. Şimdi bugünkü planımız ne? Bugünkü planımız aslında yok. Ama bugün günlerden perşembe güzellerim ve bugün de hem de Essie'nin günü. Yani Essie'de 25% rabatımız var. Rabat kodumuz var. Değil mi Ayaz? Nine. O yüzden onu değerlendirmek istiyorum. Biraz Essie iki tane, nein. Sanırsam bir tane Essie'den şeyim var. Ojem var. Aa, <laughs> gidiyor. Neyse ben sizi böyle alayım mı? Böyle duralım. Biraz ışıksız. Şöyle ışığı açalım. Ta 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 ta, beni gördünüz. Şu anda makyajsız <laughs> halim. Ama birazdan bam olacağız. Makyaj yapacağım. Çok az makyaj yapacağım. Çok değil, çok az makyaj yapacağım. Biraz kendime gelebilmek için nerede? Yani eşim gelmeden önce biraz böyle makyaj yapmaya çalışıyorum. O da <laughs> beni güzel görsün değil mi? Neyse, şaka bir yana. Yani makyaj yapmasam o makyaj malzememi o zaman neden alıyorum değil mi? Makyaj güzel bir şeydir. Neyse ne diyordum? Eskiden bir tane benim ojem var güzellerim, tamam mı? O ojeyi ben okumadan aldım. Birazdan ne demek istediğimi siz de anlayacaksınız. Aslında o oje normal oje değilmiş. Ama ben onu yıllardır, yani neredeyse <laughs> 2 yıldır normal oje olarak kullandım.
Ondan sonra dün de şey yaptım, böyle araştırdım TikTok'ta. O ojeden bende vardı ama o oje Hazra. Okey yani. Ama o oje iki yani birinci o ojeyi sürüyorsunuz. Ondan sonra diğer ojeyi sürüyorsunuz. Böyle sanki jel tırnak yaptırmışsınız gibi gözüküyor ve 15 gün kalıcı. Ben onu bilmiyordum. Dün öğrendim <laughs> TikTok'ta. İşte cahilliğin şeyi. <laughs> O yüzden bilmiyordum. Dün öğrendim ama olsun. Kötü olmasın, geç olsun öğrendiğimiz şeyler, değil mi? Yan durdunuz biraz. O yüzden bugün de tam DM'in şeyi var ya, hani kuponu var ya 25%, onu değerlendireceğim Esi'yle. Daha bir tane oje alacağım o seriden. Ondan sonra o topunu alacağım. Top coat'unu alacağım. Hani 15 gün kalıcı üzerine sürüyor. Onu da alacağım. Daha bir tane, iki tane renk alacağım. Bir tane top coat'unu alacağım diye düşünüyorum şu anda, bilmiyorum. <laughs> Bilemiyorum. <laughs> Belki de olmaz. Öyle güzellerim. Ondan sonra eşim işten gelir. Ne yaparız bilmiyorum. Belki bir şey yapmayız. Bilmiyorum yani, Allah'a kerim. Öyle. Kızlar bakın yemek olarak da ne yaptım. Ben şunu şöyle indireyim. Yemek olarak da kuru fasulye var yemeğimizde. Oh ne güzel kaynıyor. Ben ilk önce bunları şeyde yapıyorum. Düdüklü tencerede böyle pişene kadar yani haşlanana kadar. Ondan sonra normal şeye alıyorum bunları. Normal tencereye alıyorum. Biraz kısayım altına. Nohut koydum. İşte kuru <laughs> soğan, domates. Ondan sonra ne kız bunun adı? Şimdi söyledim ya, <laughs> fasulye. Bir patates birazcık doğradım iki tane içine. Böyle güzel bir yemek oldu canlarım. Bunlar biraz kaynasın, patatesler de olsun. Biraz suyunu çeksin. Ondan sonra altını kapatacağım. Öyle güzellerim. Şimdi ben birazcık makyaj yapmaya gidiyorum. Dediğim sadece kirpik falan, kirpiklerimi yaparım. Kaşlarımı yaparım. Fondöten falan sürmek istemiyorum. Neyse. Öyle. Bugün de yemeğimiz böyle güzellerim. Canlar hemen hazırlandım. Üzerime bir elbise geçirdim. Vallahi böyle siyah bir elbise geçirdim. Elime geleni yani giydim <laughs> şu anda. Yüzüme sadece şu Sebamed'in kreminle şu L'Oreal'in aldım ya yine hani şu glow'unu karıştırdım. Birazcık allık ruj ve maskara sürdüm. Başka bir şey de yapmadım. Hı. Evet, Azra da tuvaletten çıktığına göre gidebiliriz. Saatlerimiz şu anda 4.30. Yarım saat sonra eşim evde olacak. Anahtar yok. Hemen gidip gelmem gerekiyor. Öyle canlarım. Hadi Azra gel. Gel ayakkabılarını giy. Ayaz da orada bekliyor bizi. Ayaz da böyle oldu mu Ayaz?
Azra'mız da böyle. Hadi anneciğim giy ayakkabılarını. Şu lekeler çıkmıyor kızlar. Bu duvar tamamen çocukların eseri. Şunlar çocukların eseri. Biraz daha büyüsünler. Yanlış giyiyorsun Azra.
Ne?
Yanlış giyiyorsun.
Tamam böyle.
Evet öyle. Diğer tarafına.
Bu da.
Hı hı. Biraz daha büyüsünler. Bütün komple tekrardan evi boyayacağız inşallah. Yani ne zaman boyandı? Ayaz 1 yaşında 9 ay 8 ay öncesi boyandı.
Bu ne?
Ama tekrardan boyanması gerekiyor.
Anne.
Evet anneciğim hadi hadi çabuk. Hadi gitmemiz gerekiyor.
Anne işte.
Tamam. Kızlar biz de eve geldik. Şimdi iki ihtiyacım var. Onları alayım. Bir tanesi Küchenrolle.
Bak anne bak.
Hı?
Ben anlamadım.
Küchenrolle ve tuvalet kağıdı almam gerekiyor. Ki eşimle sonra markete gelmeyelim. Zaten dün oyna orada. Zaten dün vlog çekmiyordum. Vlog çekmedim ama görümcem gil falan geldi. Heh.
Ben alıyorum.
Tamam gel.
Ben alıyorum.
Bağırma ama tamam. Tamam anneciğim. Görümcem gil falan geldi. Git anneciğim git, bağırmadan git.
Neden gidiyorsun?
Ben buradayım. Görümcem gil geldi dediğim gibi. Ondan sonra biz çocuklar onlara bıraktık. Evde bıraktık onları. Büyük bir alışveriş yaptık. Orasını çekmedim. Dün vlog çekmiyordum çünkü. Şimdi ne lazımdı kız bana? Küchenrolle aldık. Papiye alalım. Hayır anneciğim. Şundan alalım bir tane. Ya da ay ya da şundan alalım. Ay kız ne güzelmiş bunun deseni. Deseni çok hoşuma gitti. <laughs> Tamam, bunu aldık. Evin ihtiyaçları bu kadardı. Şimdi kendi ihtiyaçlarımıza gidelim.
Ana bitti.
Tamam hadi gel gidiyoruz.
Ne?
Kasaya gidiyoruz hadi gel.
Bunu.
Tamam sonra gelirken geleceğiz, babanla oynarsın tamam.
Anlıyorum.
Hadi anneciğim gel.
Anlıyorum bak.
Hadi baba gelecek ama babanın zamanı geldi eve gelmesi için. Hadi Azra'cığım.
Bu senin ne? Ya bir kıyı.
Hı hı.
Mala mala.
Bizler evlere geldik. Ama sorun bakayım nasıl geldik. O yüzden bazen çocuklar dışarı çıkmak istemiyorum. Neyse. Zor. Ay pasaportum değişti. Ver anneciğim bana onları. Azra gerçekten bazen evde çok iyi, benim çok iyi dinliyor ama markete gittiğinde onun istediğini almadığın zaman aman Allah kaçın onun yanından. Herkes bizi duyuyor, herkes bize bakıyor. Neyse şimdi aldığımı göstereyim. İki tane Küchenrolle aldım. Onları arabada <laughs> bıraktım. Taşımak istemedim eve. Arabayı da buraya park ettim. Dışarı çıkacağız zaten, eşimle bir işimiz var. Neyse.
Benim amacımı zaten biliyorsunuz gittiğimi, değil mi? Ay, bir dakika, bakın. Evet, bebeklerimiz. Şimdi amaç bunu diyordum. Bakın bende bunun kırmızısı var. Birazdan göstereceğim size. Burada 1 numara yazıyor, tamam mı?
Anne ben de istemem anne.
Burada 2 numara yazıyor. Yani anlamı ne? İlk önce bunu sürüyorsunuz. Ondan sonra bunu parlak yapıyor ve cam gibi gösteriyor. Ama en güzeli de 15 gün elinizde kalıyormuş. Yani ev hanımı olsanız bile deneyeceğim. İnşallah öyledir. Öyleyse bunlardan artık vazgeçmem. Çünkü çocuklu bir anne olduğum için, nasıl olacak? Çocuklu bir kadın olduğum için <laughs> uzun tırnak yaptıramıyorum artık. Bu da normal serisi. Bundan da aldım. Belki bunu da üzerine kullanabilirim. Ne olacak bunu kullansam? Bunu da böyle deneyeceğim. O yüzden normal aldım. En sevilen rengini aldım kızlar. Bahama Mama rengi 44 numara. Araştırdığım en sevilen renkmiş Esi'de. Rengi de çok güzel gözüküyor. Evet. Bunu. Ondan sonra şu ikiliyi aldım. Dediğim gibi zaten bunu almak mecburdum. Çünkü bunda kırmızım var ya. Bunu aldım. Hani başka renk olsun değiştiririm diye. Şunların ambalajları değişik zaten canlarım. Bunlar da normal. Bunlar değişik olanlar. Bunun rengi bendeki Princess Charming diyor. 485 numarası. Princess Charming diyor. Rengi böyle nude'lu pembe. Çok hoşuma gitti. Bu da zaten topu. 2 numara yazıyor. Sadece bir tane var zaten. Böyle bunları aldım. Bunların üçü 26 euro işim geldi. Kızlar, canlar, biz Bahnhof'a geldik şimdi. Burada güzel etler var. Diğer gittiğimiz hep diğer market, Afgan marketin o kadar güzel etleri yok ama buradaki küçük market, o da Afgan. Çok güzel etleri var. O yüzden buraya geldik. Diğerine gitmedik. Eşim şimdi et alıyor. Biraz mesela dün böyle şimdi kendime kamerayı kendime göstereyim bu arada. Biraz şöylesini göstereyim. Şimdi de beni görün. Ben arabada kaldım çünkü Ayaz uyuyor güzellerim. Uyuduğu için ben de gelmeyeyim dedim. Uykusunu bozmayalım. Dediğim gibi dün zaten DM'de bahsetmiştim. Dün kocaman bir büyük market alışverişi yaptık. Şimdi etleri almaya geldik. Böyle her ay böyle yapmaya çalışıyoruz mesela. Bir ayda mesela büyük bir market alışverişi yaparız. Tabii yani insanlık hali, haftada tabii lazım olan şeyler, biten şeyler olur ama çoğunlukla hani bizim yaptığımız gibi böyle büyük şeyler, ihtiyaçları bitmez yani. Anladınız umarım demek istediğimi. Mesela dün biz kaç euro ödemiştik hepsine?
Bir 180-200 euro civarıydı alışverişimiz. Hem Türk yerinden alışveriş yaptık hem Lidl'den yaptık. Şimdi etleri almaya geldik sıra. Öyle yani aylık alışverişimiz bitti yani bugün bu etlerle birlikte. Öyle güzellerim. Başka nereye gideriz bilmiyorum ama sanırsam eve doğru gideriz. Saatlerimiz şu anda 7 oldu. <laughs> Eşim geldi. Bakın burada insanlar var, görüyor musunuz? Bu insanlar para istiyor böyle. Almanya'da bile dilenci yani bakın. Almanya'da dileniyor eşimden şu anda. <laughs> Ciao. <laughs> Hast du gegeben aşkım. <laughs> Bırakmadı kız, peşimizi verdi. <laughs> Verdirtti. Dann hinter dir nicht gelassen. <laughs> Kızlar biz arabaya park ettik. Bizim yanımızda olan Action'a gelelim dedik. Saatler 7. 7.30, yarım saat sonra kapanıyor ama bir gezelim dedik.
Baba.
Kızlar size de öyle mi? Eşimle gelince hiçbir şey bakamıyorum ya. Çabuk çabuk ilerliyor. Yemin <laughs> ederim sadece bana mı öyle yoksa siz bütün eşlerimiz böyle mi? Bütün kocalar böyle mi? Ay. Yazlık çok güzel şeyler gelmiş. Bunlar hepsi plastikten güzellerim. Acaba böyle bir şey alsam mı diye düşünüyorum. Bilemedim.
Ne
Evet, sana aldım bunu.
Çok güzel.
Kızlar demiştim ya, öyle bir gezmesine gittik. Çocuklar kendilerine meyve suyu aldı. Bir de onlara şöyle bir şey aldım. 99 centte. Bir tane Haribo, bir tane de çöp koku şeyini falan aldım. Öyle canlar.
Hayır.
Eve gidiyoruz şimdi. Kızlar, canlar, bizler evlere <laughs> geldik. Saatler şu anda 8 oldu. Evet, Ayaz bana yardım ediyor. Vay, çocuğum büyümüş, bana yardım ediyor. Teşekkür ederim Ayaz. <laughs> Yardımı bu kadar. Gördüm anneciğim. Şimdi kızlar. Çok bir şey almadık. Kendisi açmış bakın. Neyse. Helal. Bak iki tane ekmek aldık tekrardan. Bundan.
Ekmekliğim de dolu ha. Bunu dediğim gibi aksiyondan aldım. Şeye koyacağım şimdi. Çöp yerine. Dedim ya hani DM'e gitmiştim. Oradan aldıklarımı da şimdi gelirken aldık arabadan. Dün dedim ya Aldi'ye falan gittik. Sütleri falan doldurduk. Şu Ülker'in Dankeki'nden aldım. Türk bakkalına gitmiştik. Yani onları göstermeyeyim. Ne göstereyim kız onları. Herkesin aldığı ev ihtiyaçlarını aldık. Evi tekrardan elhamdülillah full yaptık. Allah herkese daha çok versin inşallah. Şimdi bunlar tuvalete gidiyor. Bu burada kalıyor. Şimdi burada canlar görüyor musunuz? Etlerimiz var. Şimdi bunlar ne? Ben de bilmiyorum. Açıp birlikte bakalım. Burasını toparlamam lazım ben. Bu etleri böyle küçük küçük yapacağım. Evet, burada tavuk göğsü var güzellerim. Şimdi bunu ayırmam lazım. Poşetlerle ayırıyorum ben. Evet, sizi yakınlaştırdım. Böyle konuşalım canlarım. Soll ich sie 8, 8 oder 6, 6 machen?
Keine Ahnung, ich
Sag du.
5
Sag du canım.
Weiß.
8, 8 mache ich, ha?
Kızlar, benim buzdolabımda yer yok. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Yer yok.